Hepinize merhaba, yepyeni bir Teknostore videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Tronsmart Spunky Beat Bluetooth kulaklığı inceliyoruz. Her videomuzda olduğu gibi ürünün kutu açılımıyla başlıyorum. Gördüğünüz gibi kutuyu açar açmaz karşıma Türkçe kullanım kılavuzu çıktı. Yine burada kulaklığımın kutusuyla kulaklıkların kendisi var. Onları da şöyle kutusundan çıkartalım. Yine yan tarafına baktığımızda burada bir adet şarj kablomuz görünüyor. Şöyle bir ucu Type-C, bir ucu USB şarj kablomuz var. Yine burada da kulaklık lastiklerimiz yer alıyor gördüğünüz gibi. Şu fazlalıklardan kurtulayım. Arkadaşlar, Tronsmart Spunky Beat, Spunky serilerinin en son üretilen modeli olarak karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi gayet farklı bir kutu tasarım var önceki modellerine göre. Bu kulaklığı iki farklı şekilde şarj edebiliyoruz. İster Type-C girişinden, ister alttaki USB girişinden, yani USB kablosundan şarj edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şekilde bir USB kablosu var. Özellikle kulaklığın kullanımı çok basit önceki serilerine göre. Direkt kutusundan çıkararak ürünü kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Yine üst kısmında bir kayışımız var. Bu kayış sayesinde cepten daha kolay çıkarılabiliyor kulaklığın kutusu. Kulaklıkların kendisi de gördüğünüz gibi gayet zarif ve ergonomik bir tasarıma sahip. Üst bölümleri dokunmatik. Dokunmatik bölümden kulaklığa belli başlı işlemler yaptırabiliyoruz. Yine aynı zamanda sanal asistan desteğimiz de var bu kulaklıkta. Bunun yanında kulaklıkları farklı farklı telefonlara da eşleştirebilme özelliğimiz de yer alıyor. Yani bu sayede iki farklı telefona iki farklı kulaklığı eşleştirebiliyoruz. Yani sağ ve sol iki farklı telefona eşleşmiş oluyor. Yine Tronsmart Spunky Beat'in özelliklerine de değinmek gerekirse Bluetooth 5.0 desteği yer alıyor bu kulaklıkta. Bu Bluetooth 5.0 ile birlikte 15 metreye kadar bir çekim mesafemiz de var. İçerisinde Qualcomm QCC 3020 APTX destekli bir çip var. Bu sayede daha gecikmesiz, daha iyi bir ses iletimi sağlıyor diyebilirim. Yine kulaklıkların 6 mm'lik bir sürücü çapı var. Kulaklık ve kutunun batarya özelliklerine değinmek gerekirse toplamda kulaklıkların 7 saate kadar bir çalma süresi var. Tabii ki bu %50 ses seviyesinde geçerli bir veri. Aynı zamanda şarj kutusuyla birlikte toplamda bütün bataryayı kullandığımızda 24 saate kadar bir kullanım süresi sunuyor. Batarya kapasitelerine değinmek gerekirse kulaklıklarımızda 35 mAh'lik bir batarya var. Aynı zamanda şarj kutumuzda ise 350 mAh'lik bir batarya var. Zaten kutunun şu ön tarafında gördüğünüz gibi 4 tane bildirim ledi var. Bataryanın doluluk değerini buradan görebiliyorsunuz.
Zaten iki farklı yerden şarj edebileceğinizi söylemiştim. İster Type-C girişinden şarj edebilirsiniz veya o esnada elinizde Type-C kablo yoksa gördüğünüz gibi şu alt kısımdaki USB kablodan direkt herhangi bir USB girişine de takarak şarj edebilirsiniz. Şarj etmek oldukça kolay bu kulaklıkta. Bu arada kulaklık bataryaları bittiğinde 50 dakika gibi bir sürede şarj olabiliyor. Aynı zamanda şarj kutusunda bataryası bittiğinde toplamda 2 saat içerisinde tam dolu hale gelebiliyor. Fazla da uzatmadan isterseniz ürünü akıllı telefonumuza da bağlayalım. Öncelikle eşleştirme için bir akıllı telefona ihtiyacımız var. Bu Android veya iOS olabilir. Eşleştirme işlemi için kulaklıkları öncelikle şu şekilde yuvalarına yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yuvalarına yerleştirdiğim üst kısımda ışıklar şu an yandı kırmızı bir şekilde. Yani kulaklıklarım hazır halde çıkarır çıkartmaz eşleştirebileceğim. Şu şekilde ikisini aynı anda kutusundan çıkartıyorum. Öncelikle telefonun Bluetooth'unu kapatmıştım zaten, hiç açmadım. Burada öncelikle kendi aralarında eşleşmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi şu an sadece tek kulaklıkta kırmızı mavi ışık yanıyor. Bu kulaklıkta herhangi bir ışık yanmıyor. Bu TWS eşleşmenin başarılı olduğu anlamına geliyor. Yani ikisi aynı anda birbiriyle eşleşti. Bu aşamadan sonra akıllı telefonumun Bluetooth'unu açıyorum. Bluetooth'unu açtıktan sonra gördüğünüz gibi burada kullanılabilir cihazlar listesinde göründü. Üzerine bir kere dokunmam yeterli oluyor bağlanmak için. Gördüğünüz gibi benden eşleşme izni de istedi. Eşleşme iznini onayladım. Şu an bağlantı işlemini tamamladı ve gördüğünüz gibi bağlantı işlemi de bu kadar basit. Sadece Bluetooth açarak cihazı seçmemiz yeterli oluyor. Son olarak kulaklığın bir özelliğine de değinmek istiyorum. Bu kulaklıklarda konuşma için 2 adet ses filtresi bulunuyor. Yani telefon görüşmeleri yaptığınızda sizin konuştuğunuz ses dış seslerden ayrıştırılarak, filtre edilerek gayet net ve berrak bir şekilde karşı tarafa aktarılıyor. Özellikle Tronsmart bu konuya bayağı bir önem vermiş diyebilirim. Çünkü gerçekten konuşma kalitesi olarak başarılı bir kulaklık diyerek videomuzu sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ürünü incelemek veya satın almak isterseniz aşağıda açıklama bölümünde bulunan bağlantıdan ürüne ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Yeni bir Teknostore videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.